Hanımlar, kanalıma hoş geldiniz. Size boyun egzersizlerinin 3. serisini gösteriyorum. İlk iki tanesini yapmıştım, yayınlamıştım. İnşallah yapmışsınızdır. Bugün 3. bölümü yapacağım. Ben bu egzersizleri 10 yıldır yüz yogası yapıyorum. Yüz yogasından önce muhakkak şu dik bir duruş önemli. Boynumuzu uzatıyoruz. Arkadaki hörgücümüzü düzeltiyoruz ve sırtımızı daha dik bir duruş haline getiriyoruz. Yüz yogasında daha çok ilk önce duruşa daha çok önem veriyoruz. Çünkü yüzümüz eğer şöyle kambur durursak şuradan yanaklarımız, buradaki kaslar aşağı doğru sarkıyor. Platizma sarkıyor. O yüzden duruşa daha çok önemli. Duruşu, önce duruşumuzu düzeltelim. Ben sonra size yüz yogasından ipuçları vermeye başlayacağım. Hadi bakalım, şimdi rahat bir oturuşa geçelim şöyle. Sırtımızı dik tutalım. Arkaya atalım hatta omuzları ve şöyle kollarımızı açalım. Şöyle yavaş yavaş öne doğru omuzlarımızı çevirelim. 2, 3, 4, 5. Ben bunları aldığım eğitimlerden öğrendiğim şeyleri size aktarıyorum. Hep ücretli katıldım ben eğitimlere. Yüz yogasına, dik duruş egzersizlerine. Boyun kaslarını güçlendirmek çok önemli arkadaşlar. Bunu muhakkak yapınız. Evet, 5 oldu. Şimdi elimizi kelepçe yapalım ve kamburumuzu şöyle öne doğru uzatalım. Şöyle. Boynumuzu da çenemizi göğsümüze değdirmeye çalışalım. 1, 2, 3. Karnımızı daha da içeri çekelim. Sırtımız daha çok kamburlaşsın. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ve şöyle dikleşelim ama boynunuzu kaldırmayın. Şimdi elinizi bozmadan şöyle dik durun. Sadece boynunuz kalsın. Ve şöyle nefes alın verin. Önce bir tutalım boynumuzu. Şu çıkıntıya koyun elinizi. Sayalım ona kadar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ve şimdi çıkıntıyı biraz şöyle boynumuzu, arka boyun kaslarımızı uzatalım. Şöyle biraz çıkıntıyı öne doğru uzatalım yavaşça şöyle. Hafif bir şekilde boynumuzun arkasını uzatalım. Bekleyelim biraz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Elimizi yavaşça kaldıralım ve boynumuzu yavaş yavaş yukarı kaldıralım. 7 kere. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.